Ay, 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 ay. Saat sabahın ilk saatleri. Bu saatte uyuyan uyuyan var. Kamera aç. Arabamız, çadırımız. Hüseyin abi şarkı kış oruç yapıyor kendine. Evet işte. Hocam bir şeyler uçuyor hocam. Rüzgar çıktı. Hocam WhatsApp, benim WhatsApp durumlarına baktınız mı hocam? Yemeğimizi yedik. Uyumuyoruz arkadaşlar gece gece.
Uyumuyoruz mu? Bunu sen de bana.
<laughs> Saat on buçukta yattım. Yeni kalktım. Tarantula görmüşler. Tarantula mıydı Mahmut abi?
Büyük bir örümcekti de. Ama çok tatlı bir de saldırdı.
Saldırıya uğradık arkadaşlar. Saldırıya uğradık. Korkudan uyandım. Daha da uyuyamayız. Kimse nüfus yemez. <laughs>
Ha, bak bir de bu abele yaptım.
Çadıra tırmanmış. Gece saat üç. Heyecan dorukta. Görüntüyü göremiyorsunuz arkadaşlar şu anda. Etraf karanlık. Abi el feneri nerede abi ya? Hüseyin abi el feneri nerede?
Pil bitti ama ha.
Hep bitti mi?
Saldırı.
Tamam o biter. Nasıl şarja takıyoruz bunu? Ee, Mahmut abi seninki nerede lan?
Orada orada benim. Benimki zaten pili bitmiş ama.
O seninki daha. Hani çalış. Nereden çalışıyordu bu?
Ama ucunda sivrilik var ha.
Tamam açtım. Feneri taktım arkadaşlar. Gece gece geziyoruz. İnceden çiz atıyor. Bakın arkadaşlar. Görükmüyor ama su var orada. Barajdayız. Karşı lambalara kadar su. Kargıdayız. Geziyoruz. Arabamız bu. Evin orada kalıyor. Çok güzel tıngır tıngır yağmur yağıyor. yüzde altmış yağmur.
Bir daire.
Orayı
O muhabbet yeni.
Dedim kardeş ben sana orayı yapacak bir durumum yok. Dedim olmaz dedim ama.
Lazer yanmıyor mu? Ha, yandı.
Ben dedim istedim daha fazla ya.
Aha.
Onun dört tane buraya.
Bu lazer arkadaşlar. Karşı bir gidiyor.
Değil mi?
Sağlamdan
Lazeri kapat. Rüzgar çıktı.
Buraya ben çok memnunum.
Harbi güzel yer ha.
Hani hani bu adamla oturup bir konuşabilsek hani benden de bulurum yani.
Bu ne? Otura. Aşağı.
Görüştüreyim ben sizi.
Çayımız yok değil mi Mahmut abi?
Orada var ama yok.
Sönmüş zaten. Soğumuş çay.
Zaten o senin gibi bir adam arıyor zaten.
Yani ne isteyeceğini bilsem
Muhabbet koyu. Vurr, soğuk esiyor.
Abi şimdi konuşursun da onun sesi sizin onu bana anlatması benim anladığımla senin anladığın ne kadar farklı olur ya.
Şöyle çadıra bakalım tarantula var mı?
yani
Korktuk, canlıya girdik.
temelini alttan adam masrafını mı istiyor?
İyi geceler arkadaşlar. Benim izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ya masrafını
Masrafının dışında.